Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar şoka gelen okul malzemelerine bakacağız. E, bunlar birazcık şoka bazen erken gelebiliyor. Ben de o yüzden erken gelip bakacağım. Şimdi gidiyoruz. Şimdi burada böyle telsiz defterler var. Normalde kendime telli defter alacaktım ama gelmemiş bu sefer. E, bunlar var. Aslında tatlı ama hani rahat olmuyor. Çizgili. Burada böyle şey çıt çıtlı dosya var. Kral Şakirli güzelmiş aslında. Burada yine böyle defterler var ama bunlar iyi olmaz değil mi? Hani telsiz olduğu için. Evet, bunları almayalım. Evet. Okul çantaları var burada ama ben okul çantamı aldım. Onu da videosunu izleyebilirsiniz. Ee, bu, bu aslında güzelmiş ama gerek yok şu anlık. Burada böyle kalemler var. Buna gerek yok ama değil mi? Bende vardı. O yüzden almayacağım. Bunlar neymiş? Ee, ikili kalem. Renkleri farklı. Önceden <laughs> almıştım bunlardan. Tahta kalemi var üçlü. Benim tahta kalemlerim var ve çok kullanmadığım için böyle duruyor. Böyle dörtlü fosforlu kalem seti var. İçinde pembe yok, o yüzden almayacağım. otuz T L'ymiş. Aslında iyiymiş fiyatı bence, değil mi? Burada böyle tahta kalemleri var. Bir de ben şey ikili kalem alacaktım. Ha, üçlüydü muhtemelen. Bunun içinde morum var. Bundan alacağım. Ee, iki, bir tane e, kırmızı, bir tane siyah, bir tane de mor. Bu güzelmiş. İnce üçlü jel kalem, üç renk, on iki doksan dokuz. Yani iyi gibi. Burada böyle şarpılardan var. E, fiyatı kırk T L ama bunlar pastel renkleri ve renkleri güzel. Bir de bunlardan var. Ben de bunlardan vardı ama çok güzel yazmıyor. Gerek yok o yüzden fiyatı yirmi T L. Bunda böyle silgiler var. Aslında böyle durunca çok güzel görünüyor. on sekiz T L'ymiş. Dörtlü. Böyle canavarlar falan var üstünde. Burada jumbo keçeli kalem varmış. Tahta kalemi sandım ama güzel bir şeye benziyor. kırk T L. Burada dörtlü kırmızı kalem var ama benim ihtiyacım yok buna. Beşliymiş. Ay yok, beş T L'ymiş. Gerek yok. Burada böyle e, jumbo keçeli kalem var. otuz altı T L. Ben de bunlardan vardı. Hala da var. Çok kullanmadığım için duruyor. otuz T L'ymiş. Bundan çok önceden almıştım ama. Ataş seti var. Böyle içinde bir sürü şeylerden var. Ben de bunun turuncusu var ama böyle karışık rengi yok. Burada yine e, bundan var. İkisi aynı değil. Sadece markaları farklı.
Keçeli kalem var. Bunun fiyatı kırk T L. Kaç renk? on iki renk. Burada sulu boya var. on beş T L. Burada böyle not defteri var. Bir de şey kalemi var, silgisi var. Bir de böyle başlığı var. Kalem tıraşı da var. Ama bana gerek yok. Aslında güzel bir şeymiş. Yani kardeşiniz falan varsa kendinize de alabilirsiniz. Ya burada böyle etkinlik seti var. Hani böyle anaokulu için falan alabilirsiniz. Hatta direkt böyle e, ilkokulda, ortaokulda falan da e, lazım olabiliyor bunlar. Burada böyle anahtarlıklar var. Mor renginden kendime alacağım. Bunun fiyatı sanırım on iki T L'ydi. Ee, öbür shop'ta görmüştüm. O yüzden alacağım bunu. Çantam mor olduğu için buna uyumlu olur. Burada böyle çöp kutusu şeklinde kalemlik var. Böyle sürüyorsunuz. Fiyatı yedi T L'ymiş ama bu buraya girmiyor. Tamam. Oyun hamuru seti var. Faber-Castell'inmiş. Bu da kırk, kırk beş T L. Ya bu oyun hamurları ne zaman böyle oldu? Resim defteri var ama benim ihtiyacım yok buna. Bu ne kadarmış? otuz T L'ymiş Faber-Castell'in. Burada mantar pano var. Bu da e, yirmi T L'ymiş. Güzel. Burada e, Lektör'ün keçeli kalemi varmış. Markası böyle. Fiyatı da yirmi T L. O çok fazla keçeli kalem gelmiş. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. yirmi beş T L'ye böyle e, Monopoly sayı seti gelmiş. Böyle e, abaküs var. Burada çubuklar, bir de fasulyeler var. Bu fasulyelerin kutusunu ben küçüklüğümden beri çok seviyorum. Şimdi böyle pastel boya var. Bunun fiyatı on beş T L'ymiş. Burada da yine on iki renk pastel boya var. Bu da on beş T L. Ama bu daha büyük gibi. Yani alacaksanız bundan alın bence. Burada böyle önlük var. Hani sulu boya falan yaptığınız önlük şey olmasın diye. Evet, boyama önlüğü. Bu yirmi yedi lira. Burada böyle kaplıklardan var. Ne kadarmış? E, bir tanesi üç lira. Şöyle şeffaf var. Böyle renklerini istediğiniz gibi alabilirsiniz. Aslında benim buna ihtiyacım var mı? Yani şeffaf olduğu için dedim ama e, belki olabilir ya. Alalım mı? Alalım bir tane şeffaf.
Bu iyi gibi duruyor. Evet, bunun fiyatı dört T L'ymiş. Son kartonu var. Aslında alacak mısın? Son kartonu.
Maalesef.
Yok, dursun. Bir de şey var. Tahta silgisi var beş T L. Buna gerek yok. Okulda biz donatmayacağız değil mi? otuz T L'ye böyle Rotring'in e, kalem şeyi var. Böyle kalem bir de ucu var içinde. Bu çok güzel. Ritmik şeylerin şeyi var. Burada böyle e, anahtarlık gibi. Benim bundan vardı ama böyle kalınlığıydı. E, bunlardan var. Bu altı T L'ymiş. Burada bu ne? Fotokopi kağıdı ve doksan beş <laughs> lira. Aslında ucuz bir şey olsaydı alınırdı ama doksan beş T L biraz fazla. Burada metalik slime oyun seti varmış. Bu hep böyle yabancıların videolarında kullandığı tutkal markası değil mi? Türkiye'ye de gelmiş e, ama biraz pahalı. Rengi güzel aslında. Böyle silgi seti var. Ben küçükken bunlardan çok fazla aldığım için bir sürü var evde bunlardan.
İster aynı.
Aa, siyah defter sandım değilmiş. Bu da böyle deri blok not varmış otuz T L. Ama gerek yok değil mi buna? Yok. Not defteri var üç T L. Rengi çok güzelmiş. Beyaz tutkal var altı T L ama çok küçük.
Aşurelik malzeme alıyor da şu.
Ha, burada böyle hazneli kalem tıraş var. Çok tatlı değil mi? Minicik.
Fasulye, nohut.
İki tane falan böyle alabilirsiniz. Ama benim ihtiyacım yok. Çünkü çok şey e, açılabilir kurşun kalem kullanmıyorum. Burada böyle sulu boya için e, kap var, su kabı.
İncir
Aa, çift taraflı kalem kutu var. Bunun bir farklısı çok eskiden bende vardı. Hala var gerçi.
Ceviz aldık. Yarma var mı?
Ama rengi çok güzel değil mi? Burada flüt var. Bunun fiyatı on beş T L'ymiş. Ay kolumu çarptım. Normal bildiğiniz flüt. E, çok bir olayı yok. Burada da şey resim çantaları var. Desenli proje çantası. Normal proje çantası on beş lira. E, desenli olanı yirmi liraymış. Aslında iyiymiş fiyatları. Ama benim ihtiyacım yok dediğim gibi. Bunlar da bu şekilde.
Burada böyle platin standı var. Burada çok fazla yapıştırıcı gelmiş ama gerek yok muhtemelen. Bu arada ben şeffaf dosyayı almaktan vazgeçtim çünkü diğer marketlere gelenlere de bakacağım. O yüzden onu bıraktım. Evet arkadaşlar, benim şok videom ve şoktan aldığım şeyler bu kadardı. Ee, yani böyle alacağım şeylerin çoğu gelmemişti arkadaşlar ve ihtiyacım olan şeyler değildi. O yüzden e, çok bir şey almadım ama e, videoda gösterdiğim ürünler geldi. Eğer sizin ihtiyacınız varsa gidip alabilirsiniz. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.